Günaydın, günaydın, günaydın. Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün vlog değil, farklı bir video çekmek istedi canım. Yeni uyandım, yüzümün şişliğine bakın. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? 2026 sıfırlaması, yani kendimizi sıfırlıyoruz. 2025'te yapmadığım, tembellik yaptığım, üşendiğim her şeyi 2026'da yapmaya karar verdim. Bu da kendime sıfırlamam gerektiği anlamına geliyor. Yani öz bakımıma, sporuma, dengeli beslenmeme daha fazla dikkat edeceğim anlamına geliyor. Daha planlı yaşayacağımız anlamına geliyor ve bunu birlikte yapacağız. Birlikte başaracağız arkadaşlar. Öncelikle bugün saçıma bir maske yapmaya karar verdim. Bu video saç bakımı, cilt bakımı ve Dyson Coanda'nın hangi başlığını kullandığıma dair ve nasıl kullandığıma dair Dyson Coanda ile ilgili kullanım izlenimlerimi sizinle paylaştığım bir video olacak. Öncelikle şunu belirteyim ki 2025 yılında evet saçıma maske yapıyordum. Evet yüzüme maske yapıyordum. Ama bunu istikrarlı ve hani belli düzenler arasında yapmıyordum. Mesela aklıma geliyordu. Hadi bugün saç maskesi yapayım. Ya da hadi bugün yüzüme maske yapayım, uzun zamandır yapmıyorum şeklindeydi. Ama bu düzeni bu şekilde bozacağım. Mesela saç maskesini ayda 2 kere, yüz maskesini haftada 1 kere kesin bir gün belirleyip bunu not alıp o günlerde hiçbir şekilde şaşmadan yapacağız. Yani bu seneyi bu şekilde düzenli geçireceğiz. Bakalım bir de böyle deneyelim. Fark nasıl olacak? Şu an bugün hangi maskeyi kullandığımı göstermek istiyorum. Bu maskeyi. Bu maskeyi aldığımda aslında videosunu çekmiştim. İnanır mısın? Sadece o videoyu çektiğimde kullandım sanırım. Ya da ondan sonra bir kere kullandım. Hala dolu. İzlediğim videolarda bazıları duştayken kullanıyor bu maskeyi ama ben duştayken kullanmayacağım. Şimdi süreceğim saçlarımı ve bekleteceğim. Şu yağ ile karıştırarak yapacağım. Bu işe şu şekilde başlıyoruz. Sabah erken uyanıyoruz, erken uyuyoruz. Bir işimiz olmasa, bir okulumuz olmasa hafta sonları dahi bu düzeni bozmayacağız arkadaşlar. Ben de buna başlayalım. Bir hafta oldu. Bir haftadır işe giderken erken uyuyorum ki benim uyku problemlerim vardır. Geceleri normalde hiç uyuyamam. Bugün günlerden cumartesi ve ben bugün yine erken kalktım. Bugün cumartesi arkadaşlar. Bugün uyuma günü. Hemen dişlerimizi fırçalıyoruz. Elimizi yüzümüzü yıkıyoruz. Ama bunu sonra yaparım diye asla bekletmiyoruz. Çünkü ben bazen bekletiyordum. Kalktım, kendime güzel bir matcha hazırladım. Bu sefer kuplu bardağı yaptım ki düşürmeyeyim. Şimdi kameramı açtım. Birlikte maske yapacağız. O zaman başlayalım. Ben bu maskeyi kullanırım ama herkes de bu maske olmak zorunda değil. İlk önce saçınızı tanıyın. Her gördüğünüz maskeyi almayın. Çünkü bana iyi gelen maske size iyi gelmeyebilir. Yani bu saç sizin saçınız çünkü. Onu sizden daha iyi kimse tanıyamaz. Her linklenen ürünü almayın. İçeriğini okuyun. İçerik okumayı öğreniyoruz. Ben içerik okumam mesela. Her gördüğümü alırım. Ama bundan sonra bir şey yapmıyoruz. Tüketim çılgınlığına son veriyoruz. Şöyle bir tarağımızı alıyoruz.
Saçımızı dolaşıklığından kurtarıyoruz. Bir de kızlar, benim saç dibimde, şu bölgede, şu bölgede, arka ense bölgesinde ve şu kulak arkası bölgesinde egzamalar oluyor. Dönem dönem daha fazla çoğalıyor. Bazen de hiç olmuyor. Söylenen tüm şampuanları kullandım. Doktora gittim. Onun verdiği kortizollu şampuanı kullandım ki o gerçekten saçlarımı mahvediyor. Belki temizliyor ama sadece kullanırken temizliyor. Onu bıraktıktan sonra zaten yine aynısı oluyor. O kullandığım sürede zaten saçım semsert taş gibi olduktan sonra ve bıraktıktan sonra egzamam geri gelecekse hiçbir anlamı yok. Sonra bir tane şampuan vardı. Vichy'nin sanırım. O şampuan çok iyi geldi ama o da saçlarımı çok hızlı yağlandırdı. Artık saçım ona alıştıktan sonra yine aynı şekilde egzamalarım çoğaldı. Belki sizin de böyle bir sorununuz varsa buna birlikte yolu izleyeceğiz. Çünkü son 2 banyodur falan oluşmuyor ve bunu nasıl tahminen nasıl çözdüğümü size anlatacağım. Şimdi ben bu yağı bugün saç dibime sürmek istiyorum biraz. Sadece şurama sürmek istedim. Dişli bir toka alıyorsunuz. Bir tane de şöyle bir poşet alıyorsunuz. Çünkü herkesin evinde bone olmak zorunda değil. Maskemi aldım. Bu arada güzel kokuyor. Bir ürünün kokusuna bakmazsam olmaz. Biraz da saç yağı. Bunu bu şekilde harmanlıyorum. Elime bu şekilde yediriyorum. Sadece saçımın bu tarafına ayırdığım kısmına süreceğim. Özellikle şu uçlara. En son şöyle tarağımla bir daha tarıyorum. Ben yaparken tarağımızı da mutlaka yıkıyoruz arkadaşlar. Aynı şeyi şimdi diğer tarafımıza yapıyoruz. Şu an saçım o kadar ağırlaştı ki anlatamam. Gerçekten komik görünüyorum. Her zaman makyajlı ve güzel olmak zorunda değiliz. Şimdi ne yapıyoruz? Biz saçımızda bunu bekletirken alınması gereken yerler varsa kaşımız olur, yüzümüz olur, bıyığımız olur. Bunları bir güzel temizliyoruz. Saçımızı yıkamaya az kaldı. Bu sırada ne yapıyoruz? Kendi cildimize uygun bir maske seçiyoruz ve bunu yapıyoruz. Her hafta belirli bir gün maske yapıyoruz yüzümüze. Bu şekilde maskemizi yaptık. Kurumasını bekliyoruz. 10 dakika, 15 dakika ne kadar sürüyorsa artık sürdüğünüz maske. Ondan sonra gidiyoruz. Bir güzel duşumuzu alıyoruz. Evet kızlarım, şimdi ne yaptık? Yıkandık, aklandık, paklandık, geldik. Yıkandıktan sonra yüzümüzü ne yapıyoruz? Kullandığımız bir serum uyguluyoruz. Ben her zaman bunu kullanıyorum. Sonra gözaltı kremimizi ve dudaklarımı nemlendirdim. Vücuduma da şu kremi uyguladım. Bunları uygulamak zorunda değilsiniz. Siz hangi ürünleri kullanıyorsanız onları uygulayacaksınız. Bunun dışında şimdi saçlarıma bu ürünü kullanacağım. Bence kuru saç tipleri için bu da çok iyi. Ben çok severek kullanıyorum. Burada ben kesinlikle bir ürün önermiyorum. Bir marka önermiyorum. Ben sadece kendi kullandıklarımı ve izlenimlerimi anlatıyorum. Onun dışında banyo ürünlerimi de size şuraya bir yere fotoğraf koyacağım. Öncelikle banyoya girmeden önce bir atkılı fırçası alıyorsunuz. Kuru bir fırçalama yapıyorsunuz. Yukarı doğru kollarınızı, bacaklarınızı, karnınızı, göğsünüzü, omuzlarınızı, her yerinize bir kuru fırçalama yapıyorsunuz. Bunu her banyodan önce yapmaya özen gösteriyorum. Size saçıma iyi gelen bir Şey söyleyeceğim. Bizim bir ara kombi bozuldu. Banyoya girdiğinizde sıcak su geliyordu ama birden soğuyordu. Sonra sıcak su, soğuk su, sıcak su. Bunu ayarlayamıyordunuz, tamam mı? Ve ben bu şekilde birkaç kere banyo yapmak zorunda kaldım. Saçlarımı soğuk suyla yıkamak zorunda kaldım. Ve fark ettim ki saçlarım hem daha yumuşak hem daha parlak ve gerçekten saç dibimdeki o kuruluk azaldı. Kombi düzelmesine rağmen saçımı tepeden topluyorum. Önce sıcak suyla vücudumu yıkıyorum. Bir tane kabak lifim var. Kabak lifimi bu klasik beyaz bunlar var ya, Hacı Şakir. Onunla yıkıyorum. Sevdiğim kokusu olan bir duş jeli. Bunun adına ne deniyor bilmiyorum. Buraya koyuyorum resmini zaten. Onunla güzel bir lifleniyorum. Vücudumla işim bittikten sonra şampuan olarak bunu, krem olarak bunu kullanıyorum ama şu an kullanıyorum. Mesela bunlar bitmek üzere, bittiği zaman farklı bir markaya geçeceğim. Size ne iyi geliyorsa onu kullanın tabii ki. Kafamı eğiyorum. Suyu soğuğa çekiyorum. Soğuk derken böyle buz gibi bir sudan bahsetmiyorum. Ilıktan bir tık soğuk. Saçlarımı o şekilde şampuanlayıp o şekilde kremliyorum. Saçınızı eğerek yıkadığınız için saçınıza sürdüğünüz şampuan, saç kremi vücudunuza gelmemiş oluyor. Yani temiz vücudunuzu tekrar kirletmemiş oluyorsunuz. Şimdi saçımdaki havluyu çıkaracağım. Bunu nemli saçlarıma süreceğim. Banyo bu şekilde arkadaşlar. Ve belli günleri kendinize zaman tanıyın. Kendinize önem verin. Kendinize sevin ki bu şekilde şeyler yapabilirsiniz. İnsan kendini severse bunlarla uğraşır. Kendini sevmeyen insan bunlarla uğraşmaz. Ve bunları yaptıkça kendinizi daha çok sevmeye başlayacaksınız. Kendinize olan öz saygınız artmaya başlayacak. Kendinize olan öz saygınız arttığı zaman dışarıdan gelen eleştirilerin hiçbiri önemli olmayacak. Siz kendinizin öyle olmadığını biliyor olacaksınız. Yani birisi size bir şey söylediği zaman kendi kendinizi ikna etmiş olacaksınız. Çünkü ben bu değilim. Kimseyi ikna etmek zorunda değilsiniz ama kendinize karşı öz saygınız olduğu zaman dışarıdan gelen hiçbir laf, hiçbir söz sizi etkilemeyecek. Bu konuda anlaşalım. Bu da böyle bir motivasyon konuşmamız olsun kısacık. Hani Instagram'da, TikTok'ta bir tane ses. İşte o olacaksınız arkadaşlar. Gerçekten o olacaksınız.
Bakın kızlar, makine olacaksınız. Makine olacaksınız. Robot diyecekler arkanızdan.
Şimdi 2026 itibariyle bunu rutinlerime ekliyorum. Siz de benimle birlikte ekliyorsunuz. Ve bu videomuzun diğer bölümüne geçeceğiz. Dyson Coanda. Hepinize yeniden merhaba. Ben tekrardan karşınızdayım. Şimdi Dyson Coanda'yı kullanacağız. Ben nasıl kullanıyorum, nasıl, hangi başlıkları kullanıyorum ve seviyorum. Kullandığım kadarıyla kadar iyi, diğerlerinden ne kadar farklı bunları anlatmak istiyorum. Biraz da acelem var çünkü ipek kirpik randevum var. Oraya yetişeceğim. Şimdi saçlarımı taradım. Saçlarım hala çok ıslak. Öncelikle saçıma şöyle bir yağ uygulayacağım. Bu yağ saçıma iyi geliyor mu bilmiyorum ama satın aldığım için ben bunu kullanmak zorundayım. Elimizdeki ürünleri tüketiyoruz. Yeni ürün almıyoruz. Şöyle her yerine sürüyorum. Ben ıslak saçı uyguluyorum. Kuru saça da uyguluyorum. Coanda'mı aldım. Rengine aşık oldum bu arada. Şimdi farkları söyleyeceğim. Bir kere normal Airwrap'lerden çok daha ince ve küçük. Bu yüzden tutuşu daha rahat olduğunu düşünüyorum. Benim kendi Airwrap'imden prizi ondan çok çok büyük ama Airstraight kadar da büyük değil. Bu arada gerçekten diğer ürünlerinden çok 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 güçlü. Hani çarpı 2 değil bence, çok fazla güçlü. İçindeki başlıkları göstereceğim şimdi. Bir tane şöyle tarak başlığı var. Bir tane böyle kurutma başlığı var. Benimkinde böyle bir şey yoktu. İki tane bundan var. Biri kalın, biri ince yapan. Bu bendekinden daha kısa. Bakın.
Aynı boyda değiller. Kalın olan bir tık kısa. ID olanlarda bu daha ince. O yüzden ben onu pek sevmedim. Bir de şöyle fırçası var. Ama bu fırça, ben bir tek bu fırçayı kullanıyorum. Benim wrap'imdeki böyle metal fırçaydı. Bu silikon fırça, kauçuk gibi bir şey. Efsane güzel. Yani şununla saçı şekillendirmek hem çok kolay hem de aşırı iyi. Bilmiyorum, ben buna bayıldım. Bir tek bunu kullanıyorum. Bir de herkesin Coanda'yı alma sebebi, almak isteme sebebi olan başlık. Smooth başlığı deniyor sanırım buna. Bu başlık düzleştirici başlığı değil. Kesinlikle bu başlık saçınızı düzleştirmeyecek. Air Straight almak istiyorsanız, başlık yüzünden Air Straight almıyorsanız hayal kırıklığına uğrarsınız. Air Straight düzlüğü yok bu başlıkta. Bu başlık ne biliyor musunuz? Hani diğer wrap'lerde şey var ya, bir tane bu elektrik alan bu şekilde düzleştiren. Bence bu başlık o görevi görüyor ama asla kesinlikle düzleştirme görevi görmüyor. Bence sadece elektriği alıyor. Belki bir tık kabarıklığı alabilir. Düzleştirme vaadiyle bu ürünü alacaksınız, almayın. Mesela bazı videolarda gördük ilk çıktığı zamanlarda gerçekten düzleştiriyormuş gibi görünüyor. Onlar gerçekten düzleştirmiyor. Zaten düz saçlı ablalarımız o videoları çekiyor. Ve bunun için almayın. Ama almak istiyorsanız da gerçekten alınabilecek bir makine. Ve saçımı kurutmaya geçiyoruz. Bakın şimdi sesi duyacaksınız, inanılmaz güçlü. Ve bunda diğer şeyler gibi öyle iki düğme, bir düğme var. Bunu aç kapı yapıyorsunuz. Bu zaten Bluetooth bağlanma galiba ki ben onu kullanmıyorum. Burada da fanı ve sıcaklığı ayarlıyorsunuz. Şimdi iş asıl meseleye geliyor. Fırçayla saçımıza fön çekmeye, birazcık dışarıya dalgalı doğru bir fön çekeceğiz. Şöyle bir tokamı alıyorum. Saçımızı ayırarak gideceğiz arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir parça alıyorum. Bu benim ilk parçam. Bakın bu şekilde. Saçlarım bazı yerler ıslak kaldığı için bir tık uzun sürecek. Normalde kısa sürüyor bu. O yüzden de seviyorum. Ben saçımın hepsini bitirip geliyorum. Bu tarafım bitti. Bu tarafımı da hızlıca yapıp geleceğim. Bu önlerimi en son yapacağız. Böyle görünene bakmayın. Evet, ben saçlarımın her yerini yaptım. Sadece şu önleri kaldı. Önlerimi de şu şekilde yapacağım. Bunu alıyorum. Yine aynı fırçayla. Gördünüz mü? Olay bu. Önce içe doğru sardım. O şekilde bekledim. Ama içe doğru açmadım. Böyle dışa doğru açtım. Hem dolgun hem şu şekilde geliyor. Eğer içe doğru açsaydım böyle kahkül gibi olacaktı. O şekilde görünmesini istemediğim için dışa doğru açıyorum. Bu şekilde kalmasını istiyorsanız şuralara sprey sıkabilirsiniz ama ben sıkmıyorum. Gün içerisinde düşüyor. Haberiniz olsun. İstediğiniz kadar kuandayla yapın, düşüyor. Şimdi saçlarımın arkasını göstereyim. Şöyle.
Görünüyor mu bilmiyorum ama saçlarım bu şekilde dalgalı oldu. Ben neredeyse saçımı her gün bu şekilde yapıyorum. Şimdi benim bu videoyu artık bitirmem lazım. Çünkü artık kirpik randevum için hazırlanıp çok hızlı bir şekilde çıkmam lazım. Şu an saati bilmiyorum. Bakmaya da korkuyorum. Uzun lafın kısası bu videonun özü. Her şeyi planlayacağız. Her şeyi kendimize uygun hale getireceğiz. Kendimizi çok seveceğiz. Kendimizi çok sevdikçe kendimize daha çok bakacağız. Daha çok ilgileneceğiz. Arkadaşlar bencil olacağız. Sadece ben olacağız. Anladın mı? Önce bencil, sonra bizce olacağız. Ondan sonra her şey böyle kendi akışında devam edecek. Ben de şu an sizin karşınızda terzi kendi söküğünü dikemez ama herkesin söküğünü yapar hesabı kişi olaraktan bu işi beraber çözeceğiz. 2026'yı bu şekilde kendimize çok fazla değer vererek başkasının değer vermesini beklemeden geçireceğiz. Şimdi hepinizi öpüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.
Bakın kızlar, makine olacaksınız. Makine olacaksınız, robot diyecekler arkanızdan. Ay bu da kendisi dışında kimseyi düşünmüyor diyecekler. İltifat alacaksınız, teşekkür ederim diyeceksiniz. O oksijen maskesini kendine takmadan başkasına yardımcı olamazsın. Kendi hayatını kurtarmadan ananın, babanın, atanın, çoluğunun, çocuğunun hayatını kurtaramazsın. Kendini mutlu etmeden, tatmin etmeden başka bir insanı mutlu ve tatmin edemezsin. Önce kendine bakacaksın.